Herkese selam. otuz bir yaşım var.
Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim.
Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız ama bir fark var.
Fark var seninle benim aramda kocaman bir fark var. İyi ile kötü arasında duran kocaman bir fark var. İyi ile kötü.
Her öldüğümde bir cringe video izleyeceğim. TikTok'a gireceğim, cringe yazacağım. İlk çıkanı izleyeceğiz arkadaşlar. Cringe ve onun kararını siz verirsiniz. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Eğer oruç tutuyorsan bu videoyu beğenmelisin. Oruç tutmuyorsan da bu videoyu beğenmelisin. Geçen John Wick'i izledim arkadaşlar. Bir karakter yaptım kendime, efsane ötesi bu arada, onu da söyleyeyim de yani. Uyandırayım, John Wick gibi savaşacağız. John Wick arkadan vurdu, gelsin paralar. John Wick'in tıpatıp aynısı. Delikanlı bir karakterle karşı karşıya kalacağınız kardeşim benim. Gel gel, bırakın gelsin.
Ben ne yangınlar gördüm öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Ya geceleri E beşe mi çıkıyorsun? Ben anlamadım. Ben seni böyle bırakmadım gece yarısı. Yeter. Çarım bir ortağım var. Ben bir haberim yok ya. Kardeşim yapıyor bunu, yeter ya. Samimi böyle bir şey yok ya. Ya bunlar nasıl arahaller ya? Utanma, ağlaman da mı yok senin? Klodun gözüküyor. Klodun alttan. Sararmış. Klod da sararmış. Üzüldün mü sen? Sen üzüldün mü? Tamam tamam, olabilir. Herkesin kendi tercihi. Ama o... Tamam hadi, seviyorum seni. Tamam hadi. Tekrardan başlayabiliriz seninle. Bak öpücük atıyor bak lan. <laughs> Tamam hadi tamam. Oy, şimdi John Wick'e benzedik he. John Wick'e değil de hocam, sanki Behzat Ç'ye birazcık daha fazla benzemiş. <laughs> Neyse.
Ağzıma soktum abi demin o yüzden. Eyvah.
Allah Allah Allah.
Dört, dört tane leş göründü. Birazdan ölülerin üstüne dans ederiz abi.
Kanka.
Lan.
Kanka ka evet evet. Kötü başla. Evet. Kötü başla. Ölme artık lan.
Öldü geldi.
Can da yok ya. yirmi beş kurşunum var. Basalım iki kişi. bir, iki, üç gel. Neredesin?
İşte, evin içinde.
Abi nasıl ölmüyorsun be kardeşim? Oğlum. Tamam tamam, güzel güzel güzel. Allah oğlum bu kim? Lan bu, Allah!
Kaç kere söylüyorum. Millete gelen bota bak, bize gelen bota bak. Yüzümüze çıkıyor birader ya.
Namluyla kafama vurdu. Birader. Arkadaşlar bu taktiği kullanın, mesleğinin kralları olmak için yeşil çatıyı ele almalısınız. Şimdi.
Birader taktiğimizi söylemesene.
Ama gördüler ki zaten.
Adamlar gelip gelip bile öldürüyor. Sempatik abi, sempatik abi diyor, bizi öldürüyor sonra.
Harbiden arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Milletin işte barış burayı falan adam zıplıyor, hiçbir şey yapmıyor. Bizim adam Sempatuco abi geliyor, diyor ki Sempatuco seni seviyorum abi, bam! Ağzıma roketle vuruyor.
Arkadaşlar base yaptı onu.
Sadece beni de öldürmüyorlar, arkadaşlarımı da öldürüyorlar. Sen Sempatuco abinin arkadaşısın, selam söyle. Pat!
Arkadaş olarak ekle pat. Bu ne birader?
Aa oğlum bu ne? What the f... Hey iyi uykular ha. Oy. Allah! Lan gerçekten vuruluyorum. Peki buna ne diyorsun ha? Abi şimdi onu götünden vuracağım, izle. Arkadaşlar artık bomba falan da kullanıyorum.
<laughs> Gelişti.
Al bunu.
Evet. Aa, lan! Ay, ananı satayım senin. Hadi bebeğim yap hamleni ha. Hadi çıkart kelleni. Canım çok az. Oh, evet böyle oldu. Yani ne alakasın sen?
Senin kokun başka.
Bacaklarım kırıldı birader.
Yaklaş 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 yaklaş. Geldi bile.
Eyvah. Oğlum bizim takım...
Yaklaş bana.
Sana mı yaklaşayım?
Evet.
Evet. Ben biriyle kapışıyorum, diğeri beni vurur.
<laughs>
Baba ben anlamadım baba. Lutu, lutumuzun oraya doğru atla abi. Lutumuzu da adamları öldürüp alalım geri. Lan oğlum çatıya insene.
Lan adam bak.
Lan adam yanıp...
Adam lan adam.
Lan o adam parti yapıyor ya.
Artık vuramaz. En güvenli bölge.
Artık vuramaz diye de çatıya biri tırmanıyor birader. Şurada.
Aşağıda mı?
Ananı.
Senin kokun başka.
<laughs> Çatıya.
Kaç abi. Hemen ölme abi. Kaç abi.
Arka atla arka.
Kaç.
Lan vurmayın lan.
Biraz.
Atla aşağı atla aşağı atla.
Lan, lan başka bir kaç.
Aa, vurma vurma. Anasını avradını. Evet ilk videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yani cringe yazdım, bu çıktı, bakalım izleyelim. Bir şey diyemeyeceğim.
コーラ、ポテトチップス、ポテトチップス、コーラ、ポテトチップス、プリング。
Okey okey.
コーラ。
Aa stop. Tamam evet. İlk video için biraz şeydi evet. Devam edebiliriz hocam. Oğlum adamlar ne? O apartmanın içi dop dolu diyebilirim. Ya da alt kat. Bilmiyorum, emin değilim. Emin değilim, yardım ihtiyacım var ama.
Yardıma ihtiyacım varsa ben geldim.
Lan dur bir bayıl artık be kardeşim.
Oo.
İnek inek kalk inek. Adana'ya kalk. Allah kahretsin, bacaklarım kırılmış olabilir şu an. Hey.
Abi.
Abi dur abi abi ya Allah kahretsin. Ben bunları ben bunları tam gireceğim.
Allah burada.
Tam gireceğim. Bak ölüsü burada kardeşim. Aha. Ölüsünü lootluyorlar abi senin. E, oğlum beni görüyormuş adam.
Lan oğlum. Ya ölüyor.
Allah bomba. Oğlum bombayı buraya kadar yetiştirebiliyorsa bu adam yakında. Arkadaşlar kaçamıyor. Öyle iğrenç bir yerdeyim ki üç kişinin arasında. Aa!
Abi sen öl, ben seni dirilteyim.
Senin o adam.
Öl.
Dönemiyorum. Adam çok hızlı gidiyor. Arabadan inersem de öleceğim. Korna morna çalıyor lavuk birader. <laughs> Adam adamların oğlum loot'a gitme.
<laughs>
Ya loot'un oraya gitti.
Adam
Korna çalıyor birader, arabayı durdurmuyor. Oğlum bıraksana beni. Ay ananı bilmem, araçtan çıksam ölürüm. Oğlum alanın dışına çıktık. Ananı avradını. Yapma. Yapma kanka yapma ya. Oğlum adam beni öldürtmeye çalışıyor ya. <laughs> Tribünü geri ver.
gerçekten.
Lan bu ne?
Abi ben senin sesini satayım. Kulağım
Oğlum bizi nereye soktu? Kanka bu öleceğiz. Tamam artık.
arkalanmamak dileğiyle.
Arkalanmamak dileğiyle.
Dediğim anda ya.
Ya amına koyayım. Adamlar tutmuş duvarın dibine. Kanka alman lazım beni.
Ananı avradını sen.
Alanın anasını avradını.
Of of, eski sevgilim aklıma geldi.
Hangisi kanka?
İşte onu hatırlayamadım.
What the? Hani kum torbasına vurmasının alakasını anlayamadım fazla ama güzel. <laughs> Hoşuma gitmedi değil. My hair. Oh, okay, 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 okay. Çok sesli ya. Oğlum belanı vermesin senin ya.
Oğlum benim de refleksleri çalıştırdı.
Allah kahretsin kanka, o kadar çirkin bir yerdeyiz ki. Oğlum bir dakika geliyor sanki.
Lan al.
Allah! Lan köpek giriyor içeri çıkıyor. Köpek giriyor.
Vur lan burada.
O kanka adam içeri mi girdi? Düşman mı adam mı belli değil. Çok garipti. Allah köpek. Köpek oğlum, köpek benim mi lan yoksa? Abi çatışmanın ortası köpek giriyor köpeği.
Beni kurtarabilirsen mükemmel olur. Yan adamda yan, yanmadan güvenli şekilde takıl.
Kanka şu kapıya namluyu tuttum ve
Yan adamda.
Aman.
İçin yanar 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 ya.
Biri gitse biri geliyor, biri gitse biri geliyor. Bir gün bir kadarla bir Suudi Arabistanlı bir Türk. Aynı uçağa binmişler, misliğini atlamışlar. Misliğinde onlara bir tane hizmetkar karşılamış. İsmi Johnny Bravo. Allah Allah! Allah Allah!
Oğlum Allah Allah diye bağıran kim?
<laughs>
Korktum. Kimdi o birader?
Uçakta birisidir herhalde lan. Nereden bileyim abi?
Oğlum şimdi evet.
Lan lan lan.
Aşağı rahmetli arkadaş gel gel.
Allah belanızı ver.
Hüsnü, orada mısın Hüsnü? Hüsnü ses ver. Hüsnü ses versene.
Rıza baba. Rıza baba orada mısın Rıza baba?
Yaralanmış galiba.
Şşt, seni dinliyoruz Hüsnü.
Baba. Baba.
Neyse dur bakalım, Osman'ım bizi kurtarır. Osman'ım nereye gidersin? <laughs> Elenin karnına giderim Safiye. Nereye giderim? Ben seni kaldırmaya giderim Safiye. Osman'ım nereye gidersin? Elenin karnına giderim Safiye. Ben nereye giderim? Ölen arkadaşlarımı kaldırmaya giderim Safiye.
T R server'ın en iyi headshot'ını attım. Ama
Arap oğlum, başka insanlar var. Vurma, vurmayın beni. Nerede lan bu adam? Oğlum nerede?
kilimi çalan kim? Benim kilimi, kilimi kim çalmış?
Oğlum adam. Geldi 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 geldi.
Kim lan içeri?
Geldi. Gel oğlum. <laughs> Tiplere bak.
Bak kardeşim.
Bir daha var, bir daha var. Hadi lan. Ay arka. Yeah. Aa, lan tut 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 tut.
Aman abi. Hayret geçtik.
İşte budur. Gözlerim kararmıştı. Her şeyin bittiğini düşünmüştüm.
Bitirdik.
Evet. Zebaniler parmaklarını benim popoma doğru yaklaştırırken. <laughs> Bir anda iki tane kurşun dedi. Zebaniler şimdi seni becereceğiz dercesine benim gözleriyle taciz ederken bir anda bitir.
Nasıl bir sesti abi? Lan ses var.
Lan oğlum. Bizim adammış abi. Nasıl çıkılıyor birader? Bunu koymuşlar buraya.
Lan araba geliyor oğlum.
Lan oğlum bu kim? Bu gel.
Belki uyanırız bir sahilde durmamış.
Siz... Lan bu kim? Oğlum ben bir Şamaroğlu'na döndüm ama. Var şurada. Aa bu ne lan? Ey dostum iyi uykular ha. Abi geçen geliyor arkadaşlar. Sen bunu abi seni çok seviyorum. Ben de seni korktum. Ama cümlemin bitmesine izin vermeden keleşli beni vurdu. Sonra da şey dedi. Beni takip et abi. Lan oğlum.
Beni ekle dedi. Ekle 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 oynayalım dedi abi.
Beni öldürdükten sonra ben seni neden ekleyeyim? Ben seni vurabilir miyim diyorum.
Değil mi?
Beni vurursa aboneden çıkarım dedi. Yapma kardeşim derken tırırt dedi. Bir baktım ki ne ölmüşüm gene. Hakkını helal et abi diyor bir de giderken. Bir de beni lootladı. Ya her şey bir de lootladı beni. Böyle enayi, enayi silah üzerimiz zuğa yaptı gitti abi.
Tam
Yani birader sen iyisin.
kötü oynuyor.
Bak sana lafım yok benim. Ama Kuray birazcık daha iyi olabilir.
He.
Oha oğlum ben adamı görmeden nasıl indiriyor, helal olsun lan. Lan bu ne?
Kim Osman ya selam verir. Arvadınız.
Lan kıpırdama da vurayım. Tamam. Oy oy. Oğlum. Kanka arkadan arkadan arkadan.
Gülay burada, Gülay burada.
Bu böyle güzel bir ortamda alan ne alaka?
Ben Gülay'a güveniyorum şu an. Ya cidden alanı öyle öldürsek bu oyun olmaz ya.
Ya yeter vallahi olmaz ya.
Lütfen lütfen lütfen.
Hani kadınlar kötü oynuyordu. Bu ne oğlum böyle? Makine makine. Bu arada belki de şeydir, erkektir abi. <laughs>
Ya yani geliyor ses geliyor şu an.
Şeydir lan lan ne kadını? Doğru konuş lan.
<laughs>
Abi Hasan abi senin yürüdüğün yollarda benim ayak izlerim var kardeş. Allah kahretsin, bir takım ateşlerin ortasındayım. Allah Allah, yoğun bir sniper sesi. Ananı ne oluyor hey? Oo, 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 oo. Vurmak yok, vurmak yok, vurmak yok. Çıktı mı kafası? Aha bak. Ananı s**. Gel bir daha gel gel. Oy Çeto. Bir daha burada burada mavi binadalar.
Gülay bak.
Woo!
Gülay hakkını helal et.
Ba abi basın şu an, basın basın basın.
Alakasız bir yerden vuruldum ben bu arada da. O evin içinde değildi abi benim vurulduğum adam.
Şurada bir çıkarsa onu vuracağım. Hadi hadi bebeğim göster kendini. Gülay ölme sakın. Safe safe oyna safe. Kart o kafanı oradan. Oha fena gitmedi lan bomba. Allah alan geldi.
Adam ikiye tek abi. Adam bak işte nerede biliyor musun? iki yüz yirmi
Şu kanka şu. Yes! Winner dinner chicken dinner. Winner dinner chicken dinner.
Gülay, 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 Gülay.
Gülay.
Bu şarkı Gülay'a benden gelsin. Hu, yeah, Gülay, hey, Gülay, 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 Gülay.
Acaba yo ya ha yo onun adı Gülay. He, adamların yeri. Evet.
Adı Gülay. Rakipleri gülme ay. Evet dostum, burası Türkiye. Yani Kızılay, yeah. Yıldızay, bayrak Yıldızay, yeah. Hello, come on baby, what the fuck dersen dağlar, dağlar yerinden oynar oynar.
Onun adı Gülay. Yo yeah. Finalde bomba altmış iki.
Tuttu konumdan dedi ki size kazandıracağım dedi. Kazandırmaya geliyorum dedi.
Evet.
Hazır de, hazır de abi. Abi şey mi? Tülay seni karı çok özledim seni karı Karı Tülay seni çok özledim.
Oradaki Gülay aynen.
Oradaki Tülay abi bu.
Nasılsam
Oo, wow. Kanka bilmiyorum oyunu kazanıp kazanmayacağımızı ama eve girememekle büyük hata etmiş olabilirim. Evet. Ölüm sesiyle irkildim.
İki arkadaş bayıldık. Beraber bayıldık.
Evet.
Yok.
Önemli olan nedir biliyor musunuz Enç? Bir kardeşinizin sizin için gelmek istediğini bilme. Oha. Hala yaşam mücadelesi veriyorum abim. Birini bayılttım, birini bayılttım. Abi oros... Aa!
Ben ne yangınlar gördüm öylece bırak beni.
Selamun aleyküm abiler. Müstahil kalır mısınız? Sizinle kapışacağım. O kadar Azerbaycan'dan gelir seni sike. Vallahi neden yaşıyorum bilmiyorum. <laughs> Yanlış info vermeyeceksin bana bir daha. Bana yanlış info vereni ben ne yaparım? Bak burada burada oğlum adam.
Değil mi?
Lan oğlum evin içinde. Oğlum çatıya mı çıktı, ne yaptı? Şuradaydı abi. Ya çatıya çıktı ya da orada. Aha oğlum ev kalabalık lan karşısı olsa insan kaynıyor.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin seni demir gibi oraya. Tamam bayılttım arkadaşını.
Hello motherfucker.
Allah lan! Bu ne? Anasını sattım onu. Yukarıda beklediğim adam bir anda abi. Sniper sniper'ımın önünde belirdi kafası. Gördünüz mü? Oğlum o neydi öyle? Abi jumpscare attı bana. Manyak çocuk. <laughs> Babasını havalı tüfekle vuran küçük bir...
Ya ne alırsın ya.
Manyak çocuk, ne yaptın sen? Baba vallahi bilerek olmadı. Ne yaptın sen? Ambulans ara. Switch değişmiyor. Manyak çocuk. Aa! Aa, manyak çocuk ne yaptın? O beni vurdu. Sıra bende ha. Ay ananı senin ben ya. Burada mısın? Aa! Lan bu nerede? Ay ananı.
Ne sen baktın ardına ne ben.
Ben almadım. Ben almadım. Winner dinner chicken dinner winner dinner chicken dinner winner dinner dinner what the...
Abi.
Bak beni gör hadi kamil ol. Tepeden tırnağa sen hami ol.
Daha içerik başlamıyor ya. Gıcıklığı Allah'ım, daha içeriğin başlamaması bile gıcıklık. Heh başladı.
What the? Oh. What the? Ne var ki bunda? Gayet güzel. Oh, what the? Please. Oh no. Oh.
Taro, Anton, Marcos.
Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Öptüm. Bay bay.